Sıçtı. Ondan sonra bir sıvadılar böyle temizinden. Tuhaf. Saçma sapan şeyler yaptılar. Ee, şimdi neredeydi o? <clears throat> Şöyle bir canlı yayın hedefi belirleyelim de.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doğdu.
Minyonlar doldu.
Bize ne? Neyse ben gideyim ilk, şu ilk kanı bir aldırayım şu adama. Layla'dan. Seni bitireyim burada.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Hop.
Saldır!
İtme minyonu da adam gelsin lan.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman kayıp.
Oo.
Tam isabet.
Al minyonunu hemen çık. Layla zaten agresif oynamayacak.
Saldır! Geri çekil.
Çık çık.
Size ders vermenin vakti geldi.
Hay ananı avradını.
Toplan!
İran'da oransız kitledi diye.
Geri çekil.
Ne yapıyor lan bu dayret?
Saldır!
Saldır diyorum da biraderim.
Saldır!
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Oğlum bir kanca tutturamadık ha. Lan öleceğim.
Kan. Takım arkadaşın katledildi.
Evet. Abi ooo sıçtık. Cafer sıçtın da yeter.
Saldır! Geri çekil.
Oynayacak ha yavşak. Aynen kardeşim. Gel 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 topla gel gel.
Tam isabet.
Şimdi bir hasar çıkayım da göstereceğim sana. O gelmiyor öyle. Nazar değdi nazar. Tüh.
Toplan!
Ben biraz gideyim şu ormana darlayayım ya. <clears throat> Darlamadığım için böyle artistlik yapıyorum. Öldü yalnız bu galiba.
Katledildi.
Ana ölmedi lan. Şeyine de ölmedi. Taretine de ölmedi adamın.
Çekici olabileceğimi
İyi güzel, bu işin oynuyor.
Katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Oğlum Thamuz ne alakalı normal şey kaplumbağa. Aşağı gideyim, ultimiz de var baba. Bir çekersek.
Geri çekil.
Dur dur, çekeceğim birini bu sefer.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Gelecek o şimdi buraya. Tamam. Özbetül ne yapıyorsun abi? Gel buraya.
Düşman katledildi.
<laughs> O işi çok iyi değil mi ya? Şu göbek sallayışı. Tıt tıt tırırt tıt tırırt tıt tıt.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
<laughs>
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
Diyeyim biraz rahatsız edeyim şurayı.
Düşman seri katile bağladı.
Hmm. Ne oynuyorsun? Rock mu? O ne lan? Bas. Rock ne?
Ulti hazır değil.
Ultim var arkadaşlar, haberiniz olsun. On altı.
Düşman katledildi. Toplan.
Oğlum oynardık lan biz bunu. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun Diablo?
Size bir ders geldi.
İsmi de Reyhan'mış. Rogar mı? Hırrrr.
Seri katil.
Adam öldü.
Ulti hazır değil.
Şey, ultim var ha. Tutarım bari sana. Tuttum hatta, gel. Şey, bir tane mavi mi alsam ya? Mavi sal kardeşim. <laughs> Kardeşim mavi sal. Lan Lord ananı avradını. Kardeşim mavi sal.
Arkadaşın katledildi.
Oğlum nasıl lan? Sen nasıl düştün lan Moskov? Abo.
Toplan.
Ah kafam yarıldı. Ah.
Kurbağaya saldır.
Şey, gelecek var mı arkadaşlar? Aileye şimdi perişan edeceğim. Şunu çekeyim dedi. Son elli goldum. Aha. yirmi goldum kaldı.
Takım arkadaşın katledildi. Geçti. İki de iki.
Ver bana oradan bir tane daha avcı derbisi biraderim.
Geri çekil.
Hmm.
Toplan.
Arkasını dönüp kaçmaz.
Nerede lan bu? Aman gizem de boşa gitti. Neyse fiske var.
Savaş büyüsü hazır.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Sıkıntı yok. İlla ki gelecek o buraya. İt lan it. Sen it. Fiskem var, her türlü ağzına tükürürüz onun.
Savaş büyüsü hazır. Toplan!
Bak bak tipe bak. Kancayla tutamazsan fiskem var. Oyna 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 devam et devam et devam et.
Takımın bir kule yıktı.
Şşt, Dairot geliyor. Gel gel Dairot'u kesek gel. Gel lan keseriz gel. Kaçma amına koyayım gel.
Takımın
Amına koyayım beni sattın ya.
düşman katledildi.
Lan şunun cana bak lan, şunun cana bak lan. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Sana var ya denk gelen Gürkan'ım ben ta gelmişini geçmişini ya. Oğlum sen sen niye önce arkadakini öldürmüyorsun ya?
Katledildi.
Adam arkadan kentleyecekti ya.
Takımın bir kule yıktı.
Lan oğlum. Adama yardıma gidiyor, adam bizi satıyor ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Böyle bir şey var mı biraderim? Yok söylemeyeceğim. Yeminliyim. <laughs> Adamın canı sıfır kaldı. Çıkamadım ki ben avcı der. Aha.
Efsanevi.
Aha.
İki de iki.
Kaçma gel buraya. Kaçma lan gel buraya.
Düşmanı katlettin.
<laughs> Franco ile kill almayan da ne bileyim artık.
Ulti hazır değil.
Bak şimdi bir daha gideceğim Moskova'nın yanına.
Ulti hazır değil.
Gel bak yanıma gel. Allah aşkına yanıma gel. Gel buraya. Lan adamı niye geri itiyorsun? Oğlum sen Avel misin? Moskov. Oğlum sen Avel misin? Adama ulti atmışım. Çık. Ben öleyim amına koyayım. Çık. Sen ölme git. Kaç. Oğlum böyle tanka bir daha bulamam ha. Vallahi böyle tanka bir daha bulamam.
Takımın bir kule yıktı.
Ana adam lan oğlum var ya, adam ulti atıyor, adam ikinci skill'le ultimi bozuyor, şaka gibi.
İki de iki.
Ay ay.
Tam isabet.
Oğlum Moskova bana bir takipçi borçlusun lan.
Efsanevi.
Hayatını kurtarıyorum bak sabahtan beri.
Takımın kaplumbağayı
Ama bir daha kurtaracağım şimdi hayatını.
Ne kadar çekici olabileceğimi
<laughs> Cana bak, ananı avradını.
katledildi.
Lan Süleyman. Ulan Süleyman. Alırsın diye adama ulti bile atmadım lan.
Efsanevi.
Bu işin aynı ben değil mi?
Takımın bir kule yıktı.
Neyse ben kilo oynayacağım biraz ya. Az kilim var. Altın almam lazım.
Tam isabet.
Bizim tamamıza bak, sol, soladan oyun bitirmiş. Oğlum mikrofon benim önüme geçiyor lan. Arkama geçmiş.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Gel lan buraya. Aha daire yukarıda. Tut onu. Lan nereye kaçıyorsun Diablo? Anana.
Katledildi.
İntikamımı alın arkadaşlar. Layla'dan intikamımı alın. Ben olsam giderdim. Ben olsam giderdim ama sen ben değilsin işte. Sıkıntı orada. O şeyde amblemler bir fullense var ya, öyle bir pakete makete oynayacağım Betül. Saplayacak abi bunlara.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
on altı sıfır değil oğlum, on altı bir lan. Niye yalan söylüyorsun? Bu da ejder mızrağı. Kritiğe ihtiyacım yok baba. Bana bir tane zırt delme ver bakayım. Kancamla bir zırt deleyim şunları. Ultim var bu arada.
Bir kule yıktı. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti.
Baba lan oğlum git Lord al git. Moskova git Lord al. Bir şey yere ama. Moskova.
Takım arkadaşın katledildi.
Evladım.
Lord'da toplanın.
Bak şimdi ben Moskova'nın yerinde olsaydım yanıma gelirdim. Neden biliyor musun? Çünkü ben yanıma gelse aha.
Savaşçı arkasını dönüp
Tamam onu aldım ya. Ölsem de gam yemem baba.
Katile bağladı.
Ah şu Moskova benimle oynasa birazcık. Yok oğlum ya, ben tekim. Ben Moskova gibi bir adamla girecek kişi miyim sence? Oradan bakınca. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Adam tilt oldu bana.
Düşman katledildi.
İtemlere bak diyor. <laughs> Mert hoş geldin abisi.
Katile bağladı.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Allah razı olsun.
Buraya kadar. İkide iki.
Oğlum aşağıdaki minyona bak ama.
Tam isabet.
Oğlum düz duruşum dört yüz ha. Ona göre.
Geri çekil.
Aha. Bir Lo'yu gördüm sanki.
Düşman kana doymuyor.
Vız. Of. üç yüz yirmi gold mu? Ne?
Ya nasıl siz? Aha. Lan oğlum ya. Kill kaçtı. Kardeşim valla tek giriyorum ya. iki üç girince sıkıntı oluyor. Karşıda iki üç atıyor. Sola giriyorum. Bu yüzden. Adam akıllı oynayan yok. iki üç girmem için takımın çok iyi gelmesi şey iki üçümün çok iyi olması lazım.
Düşman katledildi.
Gel gel Flor'unu de alırız gel. Bak şimdi. beş saniye sonra ultim gelecek. Bir kill daha atarız şuradan.
Tam isabet.
At bakayım. At bakayım şuradan bir ışıldak.
Toplan!
Evet, şimdi birazdan şuradan görüş atacaklar ha.
Anlaşıldı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ha, iyi izle şimdi.
Saldır!
Abine iyi izle abine.
Düşman katledildi.
Hadi hadi Vexana.
Düşman katledildi.
Adam bırakmasın yok ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bu hayırdır lan? Bu hayırdır oğlum? Aa.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Koca göbek Franco. <laughs>
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Dostum senlik bir durum değil Mert'ciğim. Karşıya gelen rakiplerdeki bir sıkıntı. Senlik bir durum değil abi.
Takımın lordu katletti.
Aç lan. Ebesini konduk dediğim. Tut.
Takımın bir kule yıktı.
Üf, ne ulti attı be.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
üç saniye sonra ultim geliyor. Ah, fiske mi attı lan o?
Takımın bir kule yıktı.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
üç, iki, bir. Mokoko. Aha. Vallahi fiske attı.
Seri katil.
Anam düşman var ya hepimizi alacak ha. Ben hariç. Aha, kulenin cana bak. Ha, bitti lan. <laughs> Allah hafız.
Zafer!